Danıştay geçici statüden sözleşmeli personel kadrosuna geçirilen çalışanın E Y T kapsamında emekli edilmesini hukuka aykırı buldu. on ikinci Daire iptal istemli davayı reddeden Adana Bölge İdare Mahkemesi kararını bozdu.
Geçici statüden sözleşmeli personel kadrosuna geçirilen çalışanın E Y T kapsamında resen emekliye sevk edilmesi kararı Danıştay'dan döndü. Mersin'de bir kamu kurumunda geçici personel olarak görev yapan bir kişi iki bin on sekizde sözleşmeli personel statüsüne alındı. E Y T düzenlemesi uyarınca bir Mart iki bin yirmi üçte yaşlılık aylığı almaya hak kazandığı gerekçesiyle idarece resen emekliye sevk edildi. Emeklilik işleminin isteği dışında yapıldığını belirten kişinin açtığı dava Mersin ikinci İdare Mahkemesi'nce reddedildi. İstinaf başvurusunun da Adana Bölge İdare Mahkemesi dördüncü İdari Dava Dairesi tarafından reddedilmesi üzerine kişi kararı temyiz etti. Temyiz incelemesini yapan Danıştay on ikinci Dairesi, yerel mahkeme kararını hukuka aykırı bularak bozdu ve yeniden yargılama yapılmak üzere ilgili mahkemeye gönderilmesini kararlaştırdı. Dairenin kararında E Y T'ye ilişkin düzenlemede yaş ve diğer şartların sağlanmasıyla talep edilmesi koşulunun bulunduğu vurgulandı. Kararda erken emeklilik hakkından yaş koşulu dışındaki diğer koşullar sağlanmış olsa bile ancak talep edilmesi halinde faydalanılabileceği görüşüne yer verildi. Yasal düzenlemeler uyarınca emekliliğin isteğe bağlı bir hak olması nedeniyle davacının açtığı davanın reddedilmesinin hukuka aykırı olduğu ifade edildi.